7 Haziran 2012 Şair Abdurrahim Karakoç'un vefatı. Anadolu insanının karşılaştığı zorlukları ve çektiği sıkıntıları eserlerinde işleyen Karakoç, 7 Nisan 1932'de Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesine bağlı Ekinözü köyünde dünyaya geldi. Karakoç'un annesi Fadime Hanım'la babası Ümmet Efendi çiftçilikle uğraşıyordu. İlkokuldan sonra öğrenimine bir süre devam edemeyen Karakoç, köyünde marangozluk ve çiftçilik yaptı. İlk şiirleri iki kitap olacak hacimdeyken beğenmeyip yaktığı söylenen Karakoç'un eserleri ilk olarak Elbistan'da çıkan Engizek gazetesinde yayımlandı. Abdurrahim Karakoç, 1958'de kaleme almaya başladığı, birbirinin devamı 22 şiirden meydana gelen Hasan'a Mektuplar isimli eserini 1964'te yayımladı. Emekliliğin ardından Ankara'ya yerleşen Karakoç, çeşitli gazete ve dergilerde yazılar yazdı. Mihriban eseriyle toplumun her kesimi tarafından tanınan Karakoç, Saati Yok, Eremi Yok, Ben Hep Seni Düşünürüm, Anadolu Sevgisi, Zikrullah, Hak Yol İslam Yazacağız, Bayramlar Bayram Ola, İsyanlı Sükût ve Tut Ellerimden adlı eserlerin yanı sıra 5 şiirden oluşan Hasan'dan Gelen Mektup, 8 şiirden oluşan Haberler Bülteni, 7 şiirden oluşan Vatandaş Türküsü ve 5 şiirden oluşan Masal adlı çalışmalara imza attı. Yazdığı şiirlerden dolayı hakkında çeşitli davalar açılan Karakoç, kendisine isnat edilen bütün suçlamalardan aklandı. Usta şairin eserleri Fedai, Devlet, Töre, Bizim Ocak dergileriyle kendisinin çıkardığı Yeni Ufuk gazetesinin yanı sıra Yeni Düşünce, Yeni Hafta ve Gündüz gazetelerinde okuyucuyla buluştu. 100'e yakın şiiri bestelenerek, seslendirilerek geniş kitlelere ulaştı. Doğuş Edebiyat 1983'te, Genç Kardelen 1998'de, Kardeş Kalemler dergisi ise 2012'de Abdurrahim Karakoç özel sayısı yayımladı. Evli ve 3 çocuk babası olan Karakoç, 7 Haziran 2012'de tedavi gördüğü Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde vefat etti. Cenaze namazı eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez tarafından kıldırılan Karakoç'un naaşı Kocatepe Camisi'ndeki törenin ardından Bağlum Mezarlığı'nda Şeyh Abdülhakim Arvasi Türbesi'nin yanına defnedildi.
Şair ve yazar Abdurrahim Karakoç, Çobandan Mektuplar ve Düşünce Yazıları gibi düz yazılarının yanı sıra şu şiir kitaplarına da imza attı. Hasan'a Mektuplar, El Kulakta, Vur Emri, Kan Yazısı, Dosta Doğru, Suları Islatamadım, Beşinci Mevsim, Akıl Karaya Vurdu, Yasaklı Rüyalar, Gök Çekimi, Gerdanlık, Parmak İzi.